ATV ekranlarının fenomen programı Kim Milyoner Olmak İster'deki Avrupa'nın karanlık yüzüyle ilgili o soru hatırlarsanız hepiniz çok konuşulmuştu. Elbette Twitter'ın da en fazla paylaşılan videosu olmuştu. Şimdi de en fazla izlenen videosu olmuş. Tam 30 milyon kişi, 30 milyon tık almış diyebiliriz. Daha fazla kişi de olabilir. İzlemiş bu videoyu ve dolayısıyla Twitter tarihinin en çok izlenen videoları arasına girmiş.
1980'lere kadar hangi ülkedeki yetim, gayrimeşru doğmuş, ebeveyni alkolik, ayrılmış veya fakir olan çocuklar devlet tarafından bazen açık artırmada satılarak çiftliklerde zorla çalıştırılmıştır?
Kim Milyoner Olmak İster'deki Avrupa sorusu çok konuşulmuştu. Milyonlarca kez izlenip Twitter tarihine geçti.
Bir soru, üzücü bir soru.
A. Danimarka, B. Norveç, C.
Oh.
İsviçre, D.
Oh.
Belçika.
21 Ocak'ta ATV'de yayınlanan Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına katılan Hamide Tanır'a ilginç bir soru soruldu.
1980'lere kadar hangi ülkedeki yetim, gayrimeşru doğmuş, ebeveyni alkolik, ayrılmış veya fakir olan çocuklar devlet tarafından bazen açık artırmada satılarak çiftliklerde zorla çalıştırılmıştır?
Uzun süre Avrupa'da yaşayan Hamide Tanır'sa soru karşısında şaşırmıştı.
Bunlar yani, bunlar Avrupa ülkeleri yani.
Evet.
Bunlar 1980 bana şöyle Orta Doğu, Uzak Doğu'dan cevaplar gelmiş olsaydı hadi o diyecektim.
Hamide Tanır yarışmadan çekilme kararı almış, doğru cevap karşısındaysa şaşkınlığını gizleyememişti.
Devam etseydiniz ne derdiniz Hamide Hanım?
Ne derdim biliyor musunuz? Bu Danimarka'yı hiç sevmedim Kenan Bey.
Doğru cevap İsviçre'ymiş.
Ha, çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum.
Avrupa'nın karanlık yüzüyle ilgili soru çok konuşulmuştu. Sosyal medya platformu Twitter'da paylaşılan video 30 milyondan fazla izlenerek Türkiye'de Twitter tarihinin en çok izlenen videolar arasına girmiş oldu.
İsviçre'ye yani asla İsviçre demek gelmiyor içimden.
Doğru cevap İsviçre'ymiş.
Ha, çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum.